Arkadaşlar selam. Bugün örgü makinesiyle kapşonlu şapka modeli yapacağız. Şimdi hemen yanımda göstereyim. Örgü makinesiyle sadece bere örülmez kavramını daha önce yaptığım hırkalarla, e, kazaklarla açtığınızı düşünüyorum. Ama bu sefer çok farklı bir modelle sizlerleyim. Bakın. Şöyle. Bakın şu şekilde. Bir de takayım göstermek için size. Bu şekilde. Evet, bunun yapılışını isterseniz tabii böyle boyunluk olarak da kullanabilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan bunun yapılışı için hemen videoma geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bana en çok sorulan sorulardan biri de hangi marka ip kullanalım? Ben bu projemde Tunç Süper Dolly'nin bu ipini kullanacağım. yüz gramlık bir ip ve iki yüz yirmi beş metre yazıyor. Yani yüz gram olup iki yüz yirmi beş metre yazan herhangi bir ipi de kullanabilirsiniz demek oluyor bu. Şimdi e, ilk başta kenar kısmı için, yani dikişi kurtarmak için diyorum, başlamak için aynı marka olması önemli burada. Aynı marka olan şöyle bir ip kullanıyorum. Normalde örgümü bu iple yapmayacağım. Bunu sadece müsvedde diyebiliriz ya da işte kullanıp atacağımız şekilde birkaç sıra örüp kullanıp burayı söküp atacağımız bir ip. Ama aynı kalınlıkta olması önemli. Bunu aldım. Başlangıçta biliyorsunuz ki öne arkaya çevirerek bir sıra tamamlıyorduk. Bakın burada da önemli bir şey göstermek istiyorum. Özellikle ilk örgüleri ip atlayanlar. Şimdi bakın bu arkada ama bu başlangıç kaçmış. Bunu şuradan şöyle düzeltip yaparsanız çok daha sağlıklı bir örgü elde etmiş olursunuz diyorum. Ve ipimi geçiriyorum. Burada bu müsvedde ipim diyeyim. Bununla kaç sıra öreceğiniz hiç önemli değil. Şöyle birkaç sıra örüyorum. Evet, şimdi sıra başına geldim. Sıra başında bitirmek önemli burada. Kaç sıra ördüm inanın hiç önemli değil. Şurada bakın beyazın önünde şöyle bunu, bu ipi sıkıştırıyorum ve buradan kesiyorum. Şimdi asıl projemi ben gri iple yapacağım. Gri ipimi takıyorum makinama.
Şöyle takarken de bakın en son ip burada kaldı. Bunu beyazdan şöyle geçiriyorum. Bunu da buradan şöyle bir sabitliyorum. Şimdi burada bir de şöyle bir şeye de dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer örgülerim gevşek oluyor, daha sıkı tok bir örgü örmek istiyorum diyorsanız şurada bakın ince iplerde bunu yapabilirsiniz. Şöyle bir, iki ve üç. Bu şekilde takarsanız ipi çok güzel sonuç alırsınız. Şimdi sayacımı da sıfırladım. Başlıyorum çarkı döndürmeye. Evet arkadaşlar, başta yaptığım gibi yine müsvedde ipim diyeyim. Bundan da yine böyle birkaç sıra ördüm. Kaç sıra ördüğüm müsvedde ipim önemli değildi biliyorsunuz ki. Şöyle kesiyorum ve çarkımı şöyle iki sıra çevirdiğimde dişlilerden kurtulmuş olacak. Bakın bu birinci sırasıydı. Şimdi tek tek kendini atarak makinemin dişlerinden çıkmış olacak. Evet, şimdi burayı nasıl kapatacağımızı göstereceğim. Şimdi öncelikle bu ipin en kenarda olduğuna şöyle emin oluyoruz. Daha sonra buradan bakın. Şöyle tuttuğumda gri ip kendini belli ediyor. Bakın arada tekrar kahverengi ip de var. İlk başlangıçta şöyle tığımla buradan içinden geçiriyorum. Köşe noktayı belirlemiş oldum. Şimdi bundan sonrasında bakın bir buradan aldım, bir diğer taraftan aldım, içinden geçirdim ve bitirdim. Şimdi bir sağdan bir soldan aldım, ördüm ve tekrar ördüm. Bu şekilde burayı sıra sonuna kadar devam ediyorum. Evet, sıra sonuna kadar geldikten sonra da şuradan şu ipi şöyle geçiriyorum ve bu düğümü sıkılaştırıyorum. Şimdi buradan ipimi tutup müsvedde ipimi şöyle söktüğüm zaman güzel bir kenar şeyini görmüş olacağız. Şöyle rastgele çekiyorum. Kesebilirsiniz de. Ben biraz sabırsız davrandım. Kesiyorum arkadaşlar.
Evet, gördüğünüz gibi kenarı muntazam bir şekilde kapanmış oldu. Diğer tarafa da aynı işlemi uyguluyorum. Evet arkadaşlar, böyle üç tane ördüm toplamda. Bu yüz elli sıra, bunlar da yüz yirmi sıra. Şimdi bu dizdiğim yerdeki gibi, yani şu ara noktalarından böyle dikerek parçalarımı birleştiriyorum. Şöyle başlangıçta şuradaki iple dikiş ipimi düğümlüyorum. Sonra bunu tığla içeri çekeceğim. Şöyle. Burada dikişimi de şöyle bakın. Bir bu taraftan şöyle alıyorum. Şöyle tek ip. Sonra hemen üstündekinden geri dönüyorum. Yine aynı şekilde. Böyle bu şekilde bu sıraları birleştiriyorum. Evet, birleştirme yerlerim bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Şimdi bu iki kenarını birleştiriyorum. Yani ne yapıyorum? Şöyle, bu arada tığımız takıldı. İç kısmını da göstermiş olayım. İsterseniz bu yüzünü de kullanabilirsiniz tabi. Şimdi şöyle alıyorum ve bu kenarını karşılıklı böyle dikerek burayı birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, burayı da kapattım şöyle gördüğünüz gibi. Bu şekilde oluyor. Şimdi şu alt kısımları, şu alt kısımları hariç şuradan böyle başlayıp böyle şuraya kadar, bu iki tuttuğum, elimi tuttuğum yere kadar ilmek kaydırmayla tığla beraber kenarlarını ben düzeltmek istedim. Bu tabii ki isteğe bağlı. Nasıl yaptığımda hemen göstermek için şöyle tığımı alayım. Şöyle batırdım. Bir tane zincir çektim. İpimi de yürüterek, bu arada bu kenardaki iplerin hepsini de içeriye çektirdim.
Şöyle batıyorum ve ilmek kaydırmayla tüm sıralara, yani tüm yerlere şöyle batarak komple etrafından geçiyorum. Bu ipi de, şuradaki ipi de şöyle içeriye alıyorum. Onu da saklıyorum bir nevi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu kenarları böyle ilmek kaydırmayla geçtikten sonra pırıl pırıl bir görüntü oluyor. Ben ekstra e, buralara da böyle üç tane düğme ekledim. Şimdi arkadaşlar bu düğmeleri diktiğiniz uzunluğa göre zincir çekmenizi rica edeceğim sizlerden. Ben elli tane çektim. Şöyle bakın, bu düğmenin etrafından geçirince buraya şöyle uygun oluyor. Şimdi bunun için de buradan tam düğmenin hizasından şunu şöyle üçlü beşli alıp buraya bu ipimi sabitliyorum. Ve şöyle makasla kesiyorum. Bunu kestikten sonra da buradan bu iki ipi arkaya çektiriyorum. Şöyle şu şekilde hem böyle daha sağlam oluyor hem de daha kullanışlı, yani yapması da daha kolay olduğunu düşünüyorum. İlk önce bunları şöyle bu tarafa gelmesine dikkat edin. İlk önce bunu burada şöyle bir tanesini çekiyorum bu taraftan karşısına gelecek şekilde. Burada güzelce düğümlüyorum. Düğümledikten sonra da iplerimi burada böyle sabitleyip içeriye çekerek yine saklayacağım. Şöyle içeriye aldım. Evet, bu şekilde olacak. Aynı ikinci ve üçüncü düğmeye de iliğimi yaptıktan sonra yani şapkam hazır olmuş olacak arkadaşlar. Bakın böyle. Yine bunu da yapıyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi buraları böyle üçünde diktim. Yalnız ben şöyle bir şey yaptım. Şimdi sadece bu ipler tabii bunu taşımadı. Yani bu üst parçası böyle kaydı. O yüzden şöyle gizlice şuralarını dikerek sabitledim. Zaten kafamdan geçirdiğim için de e, hiçbir sorun olmadı. Yani burası dar olmamış oldu. Yani eğer dikmezseniz burası böyle bu üst parça oynadığı için kötü bir görüntü oldu.
Şapkamın son hali bu şekilde gözüküyor. İsterseniz tabi bu tepe noktasına pompon da ekleyebilirsiniz. Ben unisex bir model olsun diye pompon eklemedim. Muhtemelen bunu çünkü Meriç benden alacak. Şöyle. Yani farklı bir model oldu. Benim çok içime sindi. Gayet Meriç de çok beğendi bu arada. Onu da söylemeden edemeyeceğim. Daha farklı örgü videoları için beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu da açmayı unutmazsanız böyle bütün videolarımı anında izlemiş olursunuz. Şöyle bir son olarak şu birleştirme yerlerini de göstereyim. Bakın şu şekilde diyorum. Ve bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.